Soner Bey, ilk olarak kendinizi bize tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Adım Soner Yıldız. 35 yıldır bu firmanın yönetim kurulu başkanı olarak hizmet vermekteyim. Aynı zamanda uzun yıllardır Kaleiçi'nde, Kaleiçi Güzelleştirme Kültür Derneği'nde başkanlığını yaptım. Uzun yıllardır çarşıdayım.
Sünnet mevsimi açıldı. Düğünler başladı şu anda. Sünnet olacak bir çocuğun toplam maliyeti ne kadar olur? Bunu öğrenmek için geldik.
Evet, sünnetlikte tabii belli bir kalite önemli. Şu anda sünnetlik fiyatlarımız 3000 liradan başlıyor. 8500 liraya kadar var. Bu anlamda kaftan takımlar gördüğünüz gibi biraz daha pahalı. Onun dışında gördüğünüz gibi şu tarz olanlar sünnetlik, pelerin sünnetliklerin biraz daha ucuz. Ortalama fiyat 3000 ile 8500 lira arası. Buna her şey dahil. Tam takım.
Yani bütün takımı 3000 liraya halledebiliyoruz yani.
Ayakkabı dahil tam takım. Hatta dışarıda da mankenleri birazdan gösterdim. 3000 lira tam takım olarak. Sünnet alışverişini çıkacak olan müşterilerimizi Kaleiçi'nin birçok noktasında birçok arkadaş bu işi yapıyor. Sünnet alışverişi yapacak olanların Kaleiçi'ne uğramalarını tercih etme sebebi oluyor. Rica ediyoruz, Kaleiçi'ne bekliyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederiz Soner Bey.
Rica ederim, iyi çalışmalar. Sağ olun.